Merhabalar arkadaşlar. İşte beklenen o popit video geldi.
Hadi tamam.
Geldi. İnanmıyorum.
Dur bir dakika.
Şimdi ilk önce bir kap alıp yuvarlak keselim. 1, 2, 2 dakika bekleyelim.
Koy.
Ve oldu böyle.
Ben başka video daha çekeceğim. Ne çeksek?
Şimdi içini yapacağız.
Saklambaç videosu. Evet. Taş kağıt makas.
Ama ben bantla yapacağım içini. Kağıdım yok. İstanbul'dayım çünkü.
Mine
İstanbul vlog da gelecek. Bekleyin. Böyle de popit oldu resmen.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bandımı alıp geliyorum. Bekleyin.
İstanbul'da vlog çekiyoruz.
Evet. Bandımı alıp geldim.
İstanbul vlog.
Birazcık sağlam yapmak istiyorum.
Biz İstanbul'dayız. Karapürçek'ten İstanbul'a geldik. Amcamın düğününe geldik. Akşam amcamın düğünü var.
Yok.
Var.
Pazar.
Yo. Akşam da var.
Ay, yerini bulamıyorum. Ha, tamam.
Arkadaş, İstanbul'da çöp yok. Dedemle çöp atmaya gitmiş, tamam mı? İki yol yürüdük, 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 yürüdük. En sonunda bir çöp bulduk, çöpü attık. Dedik ki boşa yürüdük dedik.
Sağlamlaştırıyorum.
Arkadaşlar, Popit videomun gelmesini istiyorsanız bu videoya abone olup like atın.
Evet, sağlamlaştırıyorum.
Abone yağıyor, abone yağıyor, abone, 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 abone.
D şeklinde oldu.
Arkadaşlar, size İstanbul'u tanıtacağım. Ecem, sen tanıttın mı arkadaşlar?
Yok. Arkadaşlar, İstanbul vlog da gelecek.
Bir keresinde tanıttın sandım. Bir keresinde tanıttın. Ben şu ızgaramı pişireyim.
Evet, sağlamlaştırdım ama bir yerde bir dakika.
Odakla. Arkadaşlar, size evi tanıtmaya gidiyorum. Evi tanıt.
Evet, sağlam oldu iyice. Squishy gibi. Squishy'lerim var iki tane. Bir tane de böyle var. Evet, sıra Popit'in içine geldi. Ha, ne bileyim, yapamam belki.
Yok, bu küçük oldu. Küçük oldu. Neyse. Neyse, hayırlısı. Evet. Benim yaptığım popiti siz de yapabilirsiniz.
Yatak odası da böyle.
Yani videonun başlığı resmen kağıtsız popit yapımı olacak.
Bak. Yala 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 yala.
Ama cidden başlığı kağıtsız popit olacak. Biraz uzun yapmak istiyorum. O yüzden bir kağıt daha. Evet.
Hayır, bebeği değil.
Kağıt daha uzattım.
Bebeği değil. Suyu ver.
Arkada kardeşlerim kavga ediyor.
Niye ısırıyor? Mal mısın? Niye ısırıyor?
Aha, kavga başladı.
Suyu istiyorum. Su içeceğim diye ısırmak zorunda mısın? Bebeği istemiyorum, suyu istiyor.
Haklı. Olay çıktı. Evet, böyle oldu.
Sen ısırmak ne alaka?
Arkadaşlar ben olayı bir ayırıp geliyorum.
Isırıyor.
Tamam, olayı açtım. Şimdi bunu böyle miydi? Böyle. Aa, oluyor. Oldu resmen. Evet, tamam. Şimdi bir bant koparalım. Bandı olmayanlar yapıştırıcıyla da yapabilir.
Bir daha su yüzünden çocuğun yüzünü ısırma. Ben de seninkini ısırırım.
Fark etmez.
Ecem, Ecem.
Ha.
Asela bakar ol, Ebrar'ın yüzüsünü ısırmasın.
Tamam. Abartma sen de Sedoş. Tamam. Oldu. Hii, çok güzel oldu. Bir kere daha bantlayayım. Ne olur ne olmaz. Yapıştırıcıyla kullananlar bantlayamıyor. O yüzden bir şey olmaz. İlla sağlam olsun diye komşudan istemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Üçgen oldu, kafama takıyorum. Ay düştü. Bekleyin. Heh, tamam oldu. Şimdi bunu buraya böyle geçirmemiz lazım. Ama cidden biraz büyük oldu. Aha da oluyor. İçine koydum. Nah gibi oldu la. Ağlıyor birileri. Ha, çok kötü oldu.
Popitimiz hazır. Siz benim gibi böyle şımarıp yapmayın. Nah gibi oldu. Evet, şimdi bakalım. Olmadı. Aa. Demek ki kağıtlı denemek lazımmış. Aa, yanlış yapmışım. Bir dakika ya. Niye sokamıyorum? Ah. Ha, bu video hiç beğenilmezse ben bu videoyu sileceğim arkadaşlar. Hiç beğenilmezse. Hiç beğenilmezse ben bu videoyu siliyorum arkadaşlar. Siz de görürsünüz. Böyle küçük küçük ayırın benim gibi. Hepsini altına depmeyin, olmuyor. Evet, oluyor. Bu sefer yapacağız. Aklıma popiti koydum. Artık aklımdan da çıkarmıyorum.
Açım bunu aç.
Pipet bulmuş. Bir dakika. Al. Bu video biraz uzun oldu. Ben kısa olur. Dur, 5 dakika falan olur diyordum. 8 dakika oldu. Tamam, oldu bu sefer. Bir daha bir deneyelim. Ama olmadı. <laughs> Ancak ya. Ben bir daha denemiyorum. Denemiyorum. Arkadaşlar ben biraz şımarıp yaptım galiba. Ha, olmadı. Neyse olsun. Şapka oldu.
Ya tam büyüklükte olmadı ama. Biraz küçük oldu şu. Neyse, D şeklinde bir şey oldu. Arkadaşlar, banttan anahtarlık yapma videosu gelsin mi? Gelsin diyorsanız like atın. Neyse, sizleri seviyorum. Öptüm, bay bay. Olmadığı için üzgünüm. Siz benim gibi şımarıp yapmayın. Bay bay.